Sevgili izleyenler, Sivas Haber 346 tarafından hazırlanan Sivas Gündemi programıyla karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimizle başlayalım. Doğanşehir Afet Koordinasyon Merkezi'nde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun başkanlığındaki Afet Koordinasyon ve Değerlendirme Toplantısı yapıldı. Vali Yılmaz Şimşek depremin ardından Doğanşehir'de yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Daha sonra Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu, Vali Şimşek'le birlikte Doğanşehir Konteyner Kent'te incelemelerde bulundu. Sevgili izleyenler, daha önce Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya'da depremzedelere çeşitli yardımlar ulaştıran Sivas Şehit Aileleri ve Gaziler Dernek Başkanı Fatih Deveci ve kendisine destek veren gönül yolcularıyla bu kez Hatay'da depremin yaralarını sarmaya devam etti. Bu kapsamda şehit aileleri, gaziler ve Sivaslı bazı işletmelerin katkılarıyla hazırlanan 500 kilogramlık Sivas köftesi Hatay'da enkaza dönen evlerinden ayrılmak zorunda kalıp çadır kentlerde yaşayan depremzedelere ikram edildi. Sivas'ın ihracatının ciddi bir bölümünü yapan mermer firmaları zor günler geçiriyor. Pandemi sonrasında yaşanan sektördeki daralma artarak devam ediyor. Kammer Maden Dış Ticaret İnşaat İzolasyon Limited şirketi sahibi Abdülkadir Demirel, Sivas Mermerciler ve Doğal Taş Derneği olarak çevre illerdeki diğer mermer ve madenle uğraşan kişilerle beraber her yıl düzenli olarak maden kurultayı, şurası gibi bir düzenlemeler yapıp yani bir araya gelip birlikte sesimizi duyurabilir, insanlarımıza madenler hakkında bilgiler verir, madenciliğin doğaya çok da saygılı bir sektör olduğunu anlatabiliriz dedi. Sevgili izleyenler, her geçen gün üye sayısını artıran Milliyetçi Hareket Partisi Sivas İl Teşkilatı'na son olarak Akıncılar İlçesi Bağımsız İl Genel Meclisi üyesi Murat Başaran dahil oldu. Başaran'ın rozetini İl Başkanı Hakan Uygun taktı. Sivas İl Müftülüğü bünyesinde hafızlık eğitimini tamamlayarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nca gerçekleştirilen hafızlık tespit sınavında başarılı olan hafızlar için belge takdim töreni düzenlendi. Sevgili izleyenler, Milli Eğitim Müdürü Ergüven Aslan, Danışment İlk ve Ortaokulu ile Lütfü Fikret Tuncel İlk ve Ortaokulu'nda görev yapan öğretmenlerle bir araya geldi. Ülkemizde meydana gelen asrın felaketi olarak tanımlanan büyük afetten etkilenen Malatya'da ve Adıyaman'da Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü personeli depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor.
Türkiye İstatistik Kurumu İstatistiklerle Kadın 2022 çalışmasını kamuoyuyla paylaştı. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre 2022 yılında 634.924 kişiden oluşan Sivas nüfusunun 318.018'ini erkekler, 316.906'sını ise kadınlar oluşturdu. Sevgili izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.